Sabahın ilk ışıkları henüz ufukta belirmişti. Askeri üssün derinliklerinde, sıkı koruma altındaki bir toplantı odasında yoğun bir hazırlık vardı. Oda, kriz anlarında kullanılan özel bir operasyon merkezini andırıyordu. Masanın üzerinde geniş bir harita seriliydi, çevresine dizilen subaylar dikkatle incelemeler yapıyordu. Harita üzerinde işaretlenmiş kırmızı noktalar düşman sığınaklarını ve hedefin yerini gösteriyordu. Yüzbaşı Alper, grubun biraz gerisinde omzunda tüfeğiyle sessizce bekliyordu. Gözleri odadaki diğer askerlerden farklıydı. Odaklanmış ve kararlı bir bakış zihnindeki hesaplamalar kadar netti. O, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en iyi keskin nişancılarından biriydi ve bu görevdeki başarısının ne kadar kritik olduğunu biliyordu. Tam o sırada komutan haritayı işaret ederek konuşmaya başladı. Sesi sert ve kararlıydı, odadaki herkesin dikkatini çekmişti. Operasyon bölgesi burada. Hedef bir terör lideri. Düşman bu toplantının güvenliğini sağlamak için ağır koruma önlemleri almış durumda. Bu nedenle operasyonun temel noktası hedefin tam isabetle etkisiz hale getirilmesi. Yüzbaşı Alper, bu görev senin. Mesafe iki nokta beş kilometre. Bu atış başarırsan yalnızca tarihe geçmekle kalmayacak, aynı zamanda binlerce masum insanın hayatını kurtaracak. Odadaki sessizlik Alper'in kararlılığını daha da artırıyordu. Gözlerini haritadan ayırmadan sadece başını salladı. Çünkü o çok iyi biliyordu ki sözler değil, eylemler konuşurdu. Gökyüzü kararmaya başladığında Alper ve ekibi dağların karla kaplı geçitlerinde sessizce ilerliyordu. Kuzey Irak'ın sarp ve engebeli arazileri adeta bir labirent gibiydi. Her adım dikkat gerektiriyordu. Çünkü düşman bölgesi artık yalnızca birkaç kilometre uzaktaydı. Alper tüfeğini sırtına yaslamış ekibin başında ilerliyordu. Onun dikkatini en çok çeken şey bu yükseklikteki soğuk havanın bile sessizliği bozamamasıydı. Dağlar sadece rüzgarın uğultusuyla yankılanıyordu. Ancak bu sessizliğin altında her an bir çatışma çıkabileceğinin gerginliği hissediliyordu. Takım bir süre daha ilerledikten sonra Alper durdu ve bir el işaretiyle herkesi yere çökmeye yönlendirdi. Karşılarında düşman kampını görebilecekleri bir tepe yükseliyordu. Koruma unsurları sürekli devriye geziyordu. Alper ekibine dönüp fısıldadı. "Buradan sonrası yalnız benim işim. Siz çevredeki güvenliği sağlayın. Eğer dikkat çekersek görev tehlikeye girer." Herkes onun yeteneklerine güveniyordu. Alper kendini kayanın arkasına yerleştirdi ve tüfeğini kurmaya başladı. Bu andan itibaren onun için zaman durdu. Sadece hedef, rüzgar ve tüfeği vardı. Alper hedefe olan mesafeyi ölçtü. iki nokta beş kilometre. Bu onun en zorlu atış olacaktı. Rüzgarın hızını ve yönünü dikkatlice hesapladı. Çünkü bu mesafede en ufak bir hata bile hedeften saptırabilirdi.
Saatler geçti. Alper taş kesilmiş gibi hareketsiz duruyordu. Hedef binada toplantı başlamıştı. Dürbününden içeriye baktığında hedefin masada oturduğunu görebiliyordu. Ancak korumaların sürekli hareket etmesi ve rüzgarın şiddeti atışı yapmak için doğru zamanı beklemesini gerektiriyordu. Alper'in zihninde tek bir şey vardı. Sabır. Çünkü sabır bu işin en büyük anahtarıydı. Zaman geçtikçe rüzgar tamamen durdu. Alper gözlerini hedefe kilitledi. İşte o an gelmişti. Alper hedefe odaklandı. Tetiği yavaşça çektiğinde mermi namludan çıkıp havada süzülmeye başladı. Bu an belki de hayatının en uzun birkaç saniyesiydi. Hedefi dürbünden izlerken merminin tam isabetle vurduğunu gördü. Toplantı odasında kaos başlamıştı. Ancak Alper sakin bir şekilde tüfeğini topladı ve iletişim cihazıyla ekibine bildirdi. Görev tamamlandı. O an ekibiyle birlikte sessizce bölgeden ayrıldı. Alper için bu an bir zafer değildi. Çünkü Bordo Bereliler için en önemli şey vatan ve millet için verilen görevi yerine getirebilmekti.